Merhaba ve hoş geldin. Huzur dolu bir sabaha adım attığımız bu dingin anın tam ortasına, tavşanların yumuşak adımlarla serame ettiği, papatyaların başını güneşe uzattığı geniş bir çayırı çevreleyen nazik sabah ışığının altında gün yeni bir soluk alıyor. Yavaşça yükselen güneş dağları altın rengine boyarken yeni bir başlangıcın tatlı telaşı da karşımıza çıkıyor. Çiğ taneleri kır çiçeklerinin nazik yapraklarından süzülen zarif parıltılar gibi ışıldar. Hafif bir sabah esintisi taze çimen kokusunu uğurlar gibi nazikçe sürüklerken ağaçların arasında cıvıldayan kuşlar günün melodi dolu senfonisini başlatır. İşte burada kadim bir meşe ağacının güvenli kollarında bir arı kovanı saklanır. Kovanın girişi sanki yeni uyanan bir dünyanın kalbine açılan geçit gibi haşır neşir haldeki arıların varlığıyla canlanır. Kovanın işleyişi güneşin ilk ışınlarıyla yavaş yavaş uyanır. Göz kamaştıran bir uyum içinde arılar neşe dolu titreşimlerini yayıyor. Burada yaşayan her arı bir diğerinin sadık yoldaşıdır. Birbirlerine bağlı sonsuz bir dansı andıran hareketleriyle uyum içinde çalışır. Kovanın yükseklerdeki yaşlı ve bilge lideri Kraliçe Amara sabah ışıkları kovana nazikçe dokunarak uyanır. Düşlerin meleği bir uyku sonrası kanatlarını nazikçe açar. İçindeki sessiz ama güçlü liderliği yüreğinde hisseder. Amara'nın kovanına duyduğu büyük sevgi ve gurur, onu nazik ama sarsılmayan bir ciddiyetle sabah rutini için ayağa kaldırır. Arıların hareketleri umut dolu ve yeni günün getireceği lütuflara karşı bitmeyen bir özlem gibidir. Kovanın içindeki atmosfer mırıldanan bir melodi gibi huzur veren bir ritimle yankılanır. Bal mumu ve balın tatlı kokusu rahatlatıcı bir sıcaklıkla içeride dolanır. Arılar arasındaki bu düzenli ve dingin çalışma hep birlikte paylaşılmış bir ritüel gibidir. Gözle görülmez bir kümelenme içerisinde her biri kendine düşen görevi aşkla yerine getirir. Kraliçe Amara'nın şefkati havada yüzen diğer kuşların kanat çırpmalarına benzer şekilde tüm kovanı sarmalar. Onun bilgece rehberliğinde bütün bir koloni ahenkle hareket eder. Bu hem sessiz bir liderlik hem de güçlü bir huzurun birleşimidir. Onun sakin varlığı kovanın her köşesinde duyumsanır ve koruma sağlarken huzur ve güven içinde hareket etmelerini sağlar. Pamuktan hafif bu dokuyu hissederken Doğanın nazik dokunuşlarıyla birleşen kovanın enerjisi, içinizdeki tüm yorgunlukları alarak sizi de bu huzur dolu dünya ile birleştirir. Gün taze bir başlangıçla doğarken Kraliçe Amara'nın rehberliğinde doğan yeni umutlar ruhumuza akar. Kovanın huzur dolu çatı altındaki nazik titreşimi dinlenmenize ve günlük yaşamın sıkıntılarından sıyrılmanıza olanak tanıyacaktır. Böylece bu tatlı melodi içinde huzurla atan kalpler eşliğinde bu hikayeye adım atarken şimdilik veda eder fakat bu huzur dolu dünya ile bağlantımızı kesmeyiz. Dinlendirici ve sakin bir yolculukta doğanın revnakları ile bütünleşmekte olacağız. Daha fazla sakinliğe doğru bu yumuşak adımlar bizi davet ederken şimdi kovanın içindeki bir sonraki güneşli anların davetkar kollarına bırakıyoruz kendimizi. İşçi arıların çalışmaları ve bu doğal senfoniyi yönlendiren nazik eller, nazik bir huzur içinde sabahın bu serinliğiyle Kraliçe Amara'nın da motivasyonu olduğu gibi tüm evrenle ahenk içindeyiz. Yavaşça ama emin adımlarla bir sonraki huzurun kapısını açık bırakıyoruz ve şimdiye veda ediyoruz. Dinlenmeye devam ederken içsel barışımızın derin denizlerinde yüzebiliriz. Serin sabah ışıkları yavaşça yükselirken Kraliçe Amara'nın liderliğinde uyanan kovanın içindeki yaşam bir melodiyi andırıyordu. Çiğ taneleri henüz toprağı terk etmemişken çimenlerin arasındaki çiçeklerin hafif ama belirgin kokusu ilk ışık huzmeleri ile birleşerek bir tazelik vaadi yayıyor. Zamansız bir ahenk içinde bu tazeleyici atmosferin kucağında arılar görevlerine başlamak üzere güvenli yuvalarından uçuşa geçiyor. Kraliçe Amara geniş bir dinginlikle kanatlarını hafifçe çırpıyor. Önünde uzanan kovanın günlük rutini onu derin bir huzura davet ediyor. Gözlerinin altında sayısız başka göz daha uyanışın telaşında. Her biri doğanın sonsuz deviniminde kendi ritmine sahip. Kovan, yaşamın düzenli akışı içinde emin ve sessiz mesajlarını fısıldıyor, arılara rehberlik ediyor. Bir sevgi senfonisi gibi her hamle, her kanat çırpışı bir anlam taşıyor. Arılar, kraliçelerinin göz kulak olduğu bu devasa mükemmelliğin küçük parçasında işlerine büyük bir coşkuyla dalıyorlar.
İnce tüylerinin üstünde duyumsadıkları taze hava, devinimlerindeki zarafeti artıran bir esintiye dönüşüyor. Çiçek tozları bir arının küçük bıyıklarına konup dururken, nektar arayışları sessiz bir şarkının notalarını oluşturuyor. Kraliçe Amara'nın varlığı arıların çabalarına hem rehberlik ediyor hem onlara huzur veriyordu. Bu sessizce akan günün ortasında Kraliçe Amara genellikle kovanın korunmuş köşesinden dışarıya bakar. Onun bu dikkati kovanın içindeki ritmin sakin bir melodiyi yükselttiğine işaret eder. Çalışkan arıların dansı, birbirleriyle kurdukları mükemmel ahengi ve omuz omuza yürüttükleri işbirliğini sergiler. İşlerinin zevkle yapıldığı her an arıların duygusal bağını daha da pekiştirir. Geniş, yamalı tarlaların üzerindeki derin mavi gökyüzünde ağaçların tepelerinden şakıyan bülbüllerin narin nameleri yankılanır. Cıvıldayan küçük kuşlar doğanın bu orkestrasyonuna eklenen tatlı esintiler gibidir. Birisinin huzur dolu, içsel bir yolculuğa çıkmasına olanak tanır. Yaprakların arasında kımıldayan hafif bir rüzgar, doğanın sabırla fısıldadığı sırları duyurur. Bu anlar, Kraliçe Amara'nın varlığını bir süreliğine kovanın sınırlarında unutulmuş hissettirir ve doğanın geniş kollarına dalmış gibi kendini akışa bırakır. Kovanın girişinde Kraliçe Amara'nın sakin gözlemleri çevresindeki yaşamın dev amacına odaklanır. Doğayla olan bu derin bağ, arılar aracılığıyla kovanın ötesindeki dünyanın nabzını tutar. Her uçuş titreşimlerinde saklı bir güven ve bağlılığı taşır. Amara doğanın bu döngüselliği içindeki birlikteliği tüm karmaşıklığı ve basitliği ile deneyimler. Her bir çiçek, her bir ağaç dalı bu kolektif armoninin bir parçasıdır. Karınca kararınca hareket eden kovanın içindeki aktiviteler, bir an için genişleyen zamanda hafifletir yükünü ve sarmalar Amara'yı. Nefes alınan her an, birleşen her kanat çırpışı bu barışçıl orkestrada bir nota olur. Kraliçe Amara, arıların derin ve huzurlu ortak amacı tarafından desteklenir. Doğanın karmaşıklıktan doğan bu yalınlığı onun varlığına bir yankı daha katı, evrenin derinlerinde yankılanan bir müziğe dönüşür. Bu huzurun ve ahengin içinde Kraliçe Amara günün orta saatlerine yaklaşıyor, doğanın dalgalarını hissedip bu dalgaların üzerine bırakıyor kendini. Dalgaların ritmi sessiz bir davetiye gibi hem arılara hem de dinleyenlere huzurun patikalarında yavaşça dolanacak bir yaprak olmayı öneriyor. Şimdi derin bir nefes almanın ve geniş gökyüzü altında sayısız renk cümbüşü içinde sakinleşmenin tam zamanı ve bu deryada arıların küçük kanatlarıyla oluşturduğu minik esintiler Amara'nın şefkat dolu kalbinde yankı buluyor. Geri planda zamanın süzülüp geçtiği ama iz bırakmadan gülümseyip geçtiği gibi kovanın sakin ve düzenli gününe bir bağlantı daha ekleniyor. Bu yavaş ve melodik döngünün sürüklendiği sırada güneş yükseliyor ama her şey sanki durgun bir denizin ahenkli dalgaları gibi ilerliyor. Kraliçe Amara'nın kalbinde yankılanan bu his onu hem kovanın içinde hem de dışındaki bağlara sımsıkı sarıyor. Bir huzur, bir devamlılık peşinde. Ve böylece zaman süzülürken kovanın içindeki ritim sakin ama dolu dolu bir günün ortasına mekik dokuyor, doğanın özünü çağırıyor ve Amara'nın huzur dolu krallığına odaklanıyor. İçinde bulunduğunuz o dingin ve eşsiz atmosferde günün nefis armonisiyle birlikte yavaşça öğle sonrası dönemine geçiyoruz. Güneş gökyüzünde nazikçe dolaşırken Kraliçe Amara'nın kovanı günü huzurlu bir ritim içinde devam ettiriyor. Ormanın derinliklerindeki kovanın içi cıvıl cıvıl bir senfoniyle dolu. Arıların zarif kanatlarının ritmik humması kulaklarına tatlı bir melodi gibi ulaşıyor. Her köşeden yükselen bu yankılanma bir dinginlik kaynağı haline alıyor. Bu biledik seslerin arasında bal mumu ve çiçek nektarının kokusu havayı kaplıyor. Bu hoş esintiyle burun deliklerinizden içeri süzülüyor ve zihninizin huzur bulduğu bir ortama taşıyor sizi. Kraliçe Amara kovanın odalarında yavaşça süzülüyor. Her bir odacık işçi arıların emeğiyle adeta ışıldıyor. Gölgelerin arasında yumuşacık sarı tonlarında bal petekleri parıldıyor. Dokunduklarında yağmur damlaları gibi titreşen bal mumu zarifçe gün ışığını yankılıyor. İşçi arılar düzgün sıralanmış, sabırla bal depolayan işçi arılar, kraliçenin varlığını hissederek onun içindeki düzenin bir parçası oluyor. Amara kovanın sıcak içten kalbine doğru yaklaştıkça sessiz bir kutsallık duygusuyla örtülüyor. Nihayet duruyor, etrafındaki hareketi izliyor. Arıların sonsuz döngüsüne tanık oluyor.
Her bir arı görevini kusursuz bir uyum içerisinde yerine getiriyor. Kimi polen toplamak için yola çıkarken, kimi kovanın içinde hali hazırda görev dağılımını kusursuzca sürdürüyor. Bu esnada kovanın ölçülü karmaşasında gizlenen sessiz bir düzenin farkına varıyorsunuz. Öğle güneşinin güç kaybettiği bu vakitte hafif bir rüzgar kovanın dışındaki yaprakları kımıldatıyor. Yaprakların yavaşça birbirine sürtünmesiyle ortaya çıkan tını kovanın içindeki sessiz müziğe eşlik ediyor. Doğa nadir bir ahenk içinde hareket ederken zaman yavaşlıyor ve etrafınızda her şeyin ne kadar hassas ve güzel olduğunu fark etmeye başlıyorsunuz. Sanki tüm dünya bu dakikaların sonsuzluğunda duruyor. Kraliçe Amara'nın bu öğle sonrası seyahati sırasında düşünceler içinde dalgalanıyor. Yıllar önce kovanın kurulduğu ilk ansı, ardından yaşamın ve doğanın döngüsünün parçası olan sayısız anı hatırlıyor. Geçmişe nazaran şimdi sahip olduğu derin bilgeliğini keşfederken içindeki huzur ve minnettarlık büyüyor. Her bir an onun liderliğinde kovanın geliştiği her boşluk ait olduğu yeri buluyor. Amara bu sessiz atmosferde dururken çevresinde ince bir barış dalgası yayılıyor. Kendi iç huzurunun kovanın güç ve sevgi dolu yüreğinde nasıl yankılandığını hissediyor. Ah, bu basit anın bile ne kadar mühim olduğunu kavruyor. Çünkü huzur ve refah işte bu tür sessiz anların bağlarında filizleniyor. İşte tüm bunların farkında olduğu için kovanının her bir bireyi arasında dolaşan sessiz müziğe içtenlikle katılıyor. Zamanın akışıyla birlikte huzur dolu bir sakinlik içinde varlığını sürdürüyorsunuz. Kraliçe Amara'nın kovanını, kendisini ve doğayı seyrettiği bu paha biçilemez anları sadece yaşıyorsunuz. Saatlerin usulca ilerlemesiyle güneş ışıkları hafifçe değişir, gölgeler uzar ve yumuşar. İlahi bir sessizlik doğanın kalbinin ritmiyle bir olur ve siz yavaşça bu ritmin bir parçası haline gelirsiniz. Melek gibi bir rüzgar esintisi kulağınıza doğanın nazik tınısını fısıldar. Böylece her nefes alışverişiniz sizi bu huzur verici ortama daha da derinlemesine çekiyor. Olduğu gibi kabul ettiğiniz bu sakinliğin kollarında nazikçe dinleniyorsunuz. Bütün bu senfoninin ve Amara'nın önderliğindeki uyumun içinde bu huzur ve teşekkür dolu andan başka bir şeye ihtiyaç duymadığınızı fark ediyorsunuz. İşte bu sizi doğanın kollarına usulca sarıyor, sessizlikte bir huzur buluyorsunuz.
Görkemli bir günün bizleri nazikçe uğurladığı bu zaman diliminde çayır tekrar ön plana çıkar. Genç akşamın huzur dolu kollarında güneşin ufukta zarifçe batışı doğanın yavaşça mavi ve altın rengine bürünmesini sağlar. Gözleriniz mor ve turuncunun harmanladığı o büyüleyici alacakaranlık manzarasına kayarken her şeyin hala ve mükemmel bir çerçevede olduğunu fark edersiniz. Çayırın üzerine yayılan yumuşacık ışınlar, çiçeklerin narin taç yapraklarını yavaş yavaş yalar ve her çiçek sanki gün boyu sakladığı sırları bu ışıkla paylaşmak ister gibi parlar. Duru bir gökyüzünde hafifçe titreyen bir esinti çimenlerin arasında usulca eserek sanki gecenin melodisini başlatır. Bütün çayır amansız bir orkestranın nazik davetlisi gibidir. Bir gülüş kadar tatlı, bir kucaklamanın sıcaklığı kadar doludur. Kraliçe Amara kendi tahtından olayları izlerken kovanın her köşesinde gizli huzuru yeniden hatırlatır. Her birey kendi yuvasına dönerken yeni yapılanmış bal peteklerinin kokusu ağır ve tatmin edicidir. Tıpkı kovanın içsel sakinliği gibi. Egzotik çiçeklerin kokusu günün anısını hatırlatan tatlı bir hatıra gibi arıların geri dönüş ritüelini renklendirir. Kovanın önünde göğe nazikçe yükselen meşe ağacının dalları nazlı nazlı sallanarak her rüzgarla birlikte ağaçların minik yapraklarını tatlı bir huzura kavuşturur. O dalların arasında zarif bir şekilde örülmüş olan kovan, hayat ve sevgiyle var olan bir sarayın ta kendisi gibidir. Kraliçe Amara bir yandan kovanın ritüel hazırlıklarına eşlik ederken, diğer yandan doğanın içsel melodisine dalarak tüm günün anlamını çözmeye çalışır. Kovanın içinde süzülürken balın yoğun, tatlı kokusu her bir duvarı memnuniyetle doldurur. Mumun sıcak esansı ince ve çekici bir şekilde tatlı bir hatıranın sarhoş edici duygusunu büyüler. Arılar ahenk içinde çırptıkları kanatlarıyla akşamın yavaşlayan ritmine kendilerini bırakırlar. Huzur dolu bir dinginlik her yana adeta bir melodi gibi yayılır, içsel bir sükunet içinde günün son bulmasını karşılar. Kraliçenin gözleri peteklerin arasında arıların tatlı bir uyumla buluştuğu huzurlu bir manzarayı kucaklar. Bütün kovan özenle hazırlanmış bir yatak odası gibi görünmektedir. Bal mumundan yapılmış duvarların sıcacık kucaklamasında her şey sabır doludur.
Kraliçe Amara, kovanın bu tatlı düzeni ve sessiz döngüsünün sadeliğinden memnuniyet duyar. Arıların sevgi dolu melodisi ve günün sonunda aynı huzurun tekrar vücut bulması ruhunu rahatlatır. Çayırda süzülen tatlı kokular ve hafif esen rüzgar her an bu sahnenin sakinliğine işaret eder. Burada gün son bulurken, her şeyin doğal düzeni kucaklandığında derin bir nefes alır ve ferahlığın büyüsünü duyarsınız. O ferahlık ki içinde sakladığı büyük hikayelerle doludur. Öyle ki bunlar sanki zamanın ve doğanın anlata geldiği derin bir şarkının melodisidir. Bütün bunlar sizi nazikçe kendi huzurunuza davet eder. Dışarıda cesurca açan çiçekler, ay ışığı altında yıldızlarla dolu gökyüzüne karşı narin narin oynar. Bu nazik şölende siz de kendinizi onlarla birlikte hissedersiniz ve her bir yaprağın üzerindeki çiğ taneleri sanki hayatın parlak noktalarını anımsatır. Sessiz ve mutedil bir gecede Kraliçe Amara'nın kovanının derin kollarında dingin bir huzur bulursunuz. Geçen günün etkileri ufukta gururlu ve nazikçe silinirken şefkat dolu bir karanlık sizi kucaklar. Akşam bir tül gibi her yana yayılır, usulca yıldızları izler ve siz her şeyin ne kadar uyumlu ve barış dolu olduğunu fark edersiniz. Kendi düşüncelerinizin sessizliğine nazikçe dalarken zaman ve mekan bir anda kaybolur. Bu sonsuz bütünlük duygusu sizi tıpkı Kraliçe Amara'nın hissettiği gibi düşünceli bir huzura davet eder. Toprak kucaklayıcı bir dürtüyle sizi yere çeker. Bir taç gibi başınızın üstündeki yıldızlar geceyi kutsar. İşte tam da bu sessiz diriliş anında yeryüzü ve doğa size bir huzur şarkısı söyler. Bu öyle bir şarkıdır ki yaşamın derin döngüsü içinde sonsuz bir an yaratır. Ve tam bu sırada Kraliçe Amara'nın dingin huzuru sizi de bu nazik gece manzarasında bir yolcu gibi davet eder. Kalbinizi ve zihninizi huzurun melodisine açar ve arıların melodisini dinlemek için günü ağır bir uyumun içinde yaşamaya davet eder. Başka bir yere gitmeye gerek yoktur. Her şey burada, şimdi ve muhteşemdir. Sessizlik ve sükunet huzurun ta kendisidir. Gece sizi nazikçe kucaklar.